Titan granit 6 parça tencere takımı, toplam 170 lira. Metal çay saklama kutusu, tanesi 10 lira. 15 cepli dolap içi çamaşır organizeri, 15 lira. Baton kek ve pasta kalıbı, tanesi 40 lira. Dikdörtgen üçlü fırın kabı, 45 lira fiyatı. Mayalama kabı, 10 litre kapasiteli, 15 lira. Dörtlü pembe çizgili baskılı hurç seti, toplam 40 lira. Dekoratif duvar saati, 25 lira. Yaldızlı ayaklı büyük meyvelik, 45 lira fiyatı. 13 parça porselen kahvaltı seti, toplam 40 lira. Baton ve pasta kek fanusu, tanesi 15 lira. Salata ve sebze kurutucu, 13 lira. Ahşap merdiven kitaplık, arkadaşlar sizler için tek tek ölçülerini yazdım, toplam 100 lira. 3 bölmeli çerezlik, tanesi 15 lira. Cam 8 parça baharat seti, toplam 70 lira. Döküm demlik, 300 ml kapasiteli, 40 lira. Desenli ahşap tepsi, tanesi 20 lira. Polo Smart akıllı bileklik, 2 yıl garantili, 60 lira. 4 kapılı alttan çekmeceli dolap, 170 lira fiyatı. Seramik saklama kabı, tanesi 15 lira. Yuvarlak masa ve ahşap sandalye seti, 1299 lira. Ocak üstü granit ızgara, 30 lira. Altılı mini bıçak seti, toplam 40 lira. Fakir Türk kahve makinesi, 2 yıl garantili, 270 lira. Desenli krep tava, 25 santim boyutunda, 30 lira. Çerçeveli yatak odası aynası, 60 santim çapında, 80 lira. Kapaklı hamur leğeni, 10 litre kapasiteli, tanesi 13 lira. Hitit raflı kitaplık, 60 lira. Ortopedik yaylı yatak, 90 x 190 santim ölçülerinde, 170 lira. 24 parça 6 kişilik yemek takımı, içerisinde 6 adet servis tabağı, 6 adet çukur tabak, 6 adet pasta tabağı ve 6 adet kase bulunmakta, toplam 250 lira. Ahşap standlı salata servis kasesi, tanesi 13 lira. 12 adet silikon muffin kek kalıbı, toplam 25 lira. Masif ahşap çerezlik, 30 lira fiyatı. Akel elektrikli davul fırın, 3 yıl garantili, 200 lira. Kadın ve erkek kol saati, farklı model seçenekleri mevcut, 30 lira. Çevirme kollu pratik doğrayıcı rende, 40 lira.
13 parça bambu tepsili çay seti, toplam 25 lira. Yuvarlak masa ve ahşap sandalye seti, toplam 1299 lira. Sürmene altılı mutfak bıçak seti, toplam 80 lira. 2 katlı büyük metal patates ve soğan kovası, 40 lira. Zeytin çizici, 12,5 lira. Cam salata servis tabağı, tanesi 12 lira. Desenli krep tava, 25 santim boyutunda, tanesi 30 lira. 17 parça mutfak doğrayıcı aleti, toplam 50 lira. Paşabahçe cam kapaklı kavanoz, tanesi 15 lira. Manuel doğrayıcı, 30 lira fiyatı. Dörtlü lacivert hurç seti, toplam 30 lira. Kitaplıklı çalışma masası, arkadaşlar sizler için tek tek ölçülerini yazdım, 230 lira. Dörtlü çelik süzgeç takımı, toplam 35 lira. Hazneli süpürge, 25 lira. Tezgah üstü fırın rafı, 25 lira fiyatı. Arkadaşlar bu videoları hazırlamak neredeyse bir günümü alıyor. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Silikon fırın kabı tutacağı, tanesi 4 lira. Singer ev tipi mini dikiş makinesi, 3 yıl garantili, 649 lira fiyatı. Dörtlü un ve bakliyat kabı, toplam 35 lira. 2 katlı yuvarlak ikramlık, 47 lira fiyatı. Sos tenceresi, 18 santim boyutunda, 25 lira. 22 parça kapaklı saklama kabı takımı, toplam 30 lira. Türk kahve makinesi, arkadaşlar tek seferde 4 fincan kapasiteli, ayrıca taşma emniyet sistemi bulunmakta, 220 lira fiyatı. Karaca 6 parça bıçak seti, toplam 120 lira. Standlı Türk kahve fincanı ve sunum seti, toplam 20 lira. Şeffaf kapaklı yumurta saklama kabı, tanesi 10 lira. Pilav tenceresi, 28 santim boyutunda, 65 lira. Küçük takı çantası, tanesi 20 lira. Çift kişilik nevresim takımı, farklı desen seçenekleri mevcut, 60 lira fiyatı. Duvar saati, tanesi 30 lira. Pipetli suluk, 9 lira fiyatı. Cam tava seti ikili, toplam 50 lira fiyatı. Lav ince 6 parça çay bardağı, toplam 10 lira. Altılı hamur şekillendirici korne, 6 lira. Seramik tencere, 14 santim boyutunda, 30 lira fiyatı. Wok tava, 28 santim boyutunda, 50 lira. Yumurta ve krep kalıbı, tanesi 5 lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Seramik çiçek desenli kare fırın kabı, 30 lira fiyatı.
İki raflı çok amaçlı organizer, 15 lira fiyatı. Üçlü granit fırın tepsisi, toplam 60 lira fiyatı. Tekerlekli oyuncak kutusu, 60 litre kapasiteli, 30 lira fiyatı. Çöp kovası, 25 lira. Ayaklı cam kapaklı sunum, 25 lira fiyatı. El havlusu altılı, toplam 18 lira. Altılı yonca kek ve kurabiye kalıbı, tanesi 10 lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Çalışma ve kahvaltı masası, 140 lira fiyatı. Lokumluk, tanesi 20 lira. Çelik bıçaklı sebze kesici, 10 lira fiyatı. Pratik kapaklı çöp kovası, 8 litre kapasiteli, 20 lira fiyatı. 5 parça mutfak seti, toplam 25 lira. Yaprak tasarımlı drenajlı sabunluk, tanesi 5 lira. 5 katlı ayakkabı rafı, 15 lira fiyatı. Ayaklı çay tepsisi, tanesi 20 lira. Kapaklı ve 5 bölmeli bambu kahvaltı seti, 30 lira fiyatı. Kayın ağacından yapılmış bal kaşığı, tanesi 1 lira 45 kuruş. Seramik salata kasesi, 15 lira fiyatı. Korkmaz sütlük, 14 santim boyutunda, 20 lira fiyatı. Baton kek kalıbı, 27 santim boyutunda, 20 lira fiyatı. Hamur açma matı ve merdane seti, toplam 30 lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. 8 fotoğraflı mini dönme dolap, 35 lira. Askılı dolap içi düzenleyici organizer, 20 lira fiyatı. Ahşap tabanlı tepsi, tanesi 40 lira. Modern dörtlü havlu seti, toplam 50 lira fiyatı. Çekmeceli mini aksesuar düzenleyici organizer, 15 lira fiyatı. Ahşap standlı lüks dörtlü kahvaltılık, 23 lira fiyatı. Ayaklı kare servis, 15 lira. Ahşap kek servisi, 25 lira fiyatı. Alüminyum döküm granit ızgara tava, 28 santim boyutunda, 80 lira fiyatı. Desenli tabak çeşitleri, tanesi 6 lira. Baskılı çift kişilik mikrofiber yorgan ve 2 yastık, toplam 90 lira fiyatı. 12'li yumurta saklama kabı, tanesi 15 lira. Sinbo çift taraflı döküm tava, 32 santim boyutunda, 90 lira fiyatı. Önü paspası, farklı renk ve desen seçenekleri mevcut, 25 lira fiyatı. Süzgeçli bitki çayı demliği, 750 ml kapasiteli, 45 lira fiyatı. Çay saklama kutusu, tanesi 15 lira. Sıvı sabunluk ve süngerlik, 13 lira fiyatı.
6 kişilik ikramlıklı Türk kahvesi takımı, toplam 40 lira fiyatı. Kek fanusu, 17 lira fiyatı. Bas ve kes el rondosu, 30 lira fiyatı. Bölmeli katlı kurabiyelik, 50 lira fiyatı. Çift kişilik yorgan ve 2 adet silikon yastık, toplam 80 lira fiyatı. Çamaşır kurutma askısı, 60 santim ebatlarında, 15 lira fiyatı. 3 katlı duvar rafı, 60 lira fiyatı. Bambu 2 katlı büyük servisi, 30 lira fiyatı. Tefal desenli dijital mutfak tartısı, maksimum 5 kilograma kadar kaldırma kapasiteli, 70 lira fiyatı. 2 katlı metal meyvelik, tanesi 20 lira.